Merhabalar arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Bugün yine güzel bir tarifle geldim sizlere. Çocukların çok seveceği bir püsküvülü pasta yapacağım, petibörlü. Öncelikle 1 litre sütümüz var. Onu tencereme aldım. 4 kaşık kakaomuz var. Onu tökelim. 3 kaşık unumuz var. Bir su bardağı toz şekerimiz var. Bir paket vanilyamız var. Onu tökelim. 3 pakette petibörüm var. Bir kaşık da tereyağımız var. Bunları güzel böyle çırpalım ocağa koymadan önce. Karıştıralım. Muhallebimizi ocakta şimdi böyle pişirelim. Pişene kadar karıştıracağım. Ocağın küçük gözüne koydum. Evet, muhallebimiz pişti güzelce. Ben 5 dakika böyle kısık ateşte kaynatacağım. Arkadaşlar ben vanilyayı unla beraber ekledim, unuttum. Onu sonra ekleyebiliriz tereyağı ile beraber. Sizler eklemeyin. İster sonra yağ beraber ekleyin. Evet, pişti. Kapatıyorum altını. Bir kaşık tereyağımız var. Onu tökelim içine. Vanilyayı da yağla beraber koyabilirsiniz. Ben başta koydum.
Bu kadar. Evet, şimdi petibörlerimi böyle düzeceğim. Bismillah yapalım, başlayalım. Böyle ispatula yardımıyla düzleyelim. İsterseniz kepçeyle tökebilirsiniz. Devamlı böyle karıştıralım. Üstü kaymaklaşıyor çünkü.
Sıcağı sıcağına muhallebimizi soymadan döktük bisküvitlerimizin üzerine güzel petibörlerimizi. Çabucak da bir pasta. Çocuklar bunları çok seviyor. Gerçekten mükemmel oluyor. Dördüncü sıramızı da koyalım. Evet. Bisküvili pastamı bitirdim. Kalan petibörlerimi robotta çekeceğim. Pastamızın üzerine serpeceğim.
Petibörlerimi robottan ezdim. Şimdi pastamızın üzerine serpiyorum güzelce. Pastamız hazır. Şimdi pastamızın soğumasını bekleyeceğiz. Dolapta 2 saat bekletip dinlendireceğim. Soğuduktan sonra dolaba koyacağım. Dolaba zarar verebilir sıcak sıcak. Meyvelerle süsleyebilirsiniz. Herhangi bir meyveyle pastanızı. Arkadaşlar 2 adet petibörüm gitti. Büyük boylu petibörlerim. Bir tanesi arttı. 3 adetti. Biri arttı. Evet arkadaşlar, pastamız servise hazır. Üstüne meyve koyabilirsiniz.